Selamlar. Öncelikle hepinize keyifli ve kazançlı bir gün diliyorum. Bugün piyasalarda olan önemli gelişmeleri konuşacağız. Türkiye tarafında, yani borsada özellikle önemli gelişmeler var. Birazcık bunlara değinmek istiyorum. Şimdi dün TÜİK enflasyon verisini açıkladı. Yıllık enflasyon %59, 58.9 olarak açıklandı. Tabi buradaki veride sürekli bir artış oluyor. Bu da şöyle düşünebiliriz. Yani TÜİK eskiden daha düşük gösteriyordu enflasyon verisini. Güvenilirliği zayıftı. Şimdi de tabii ki mutlak enflasyon %59 mudur, daha mı fazladır? Bilemiyorum. Bence daha fazla ama yavaş yavaş biraz daha tahminler rasyonelleşmeye başladı. Bu da tahminlerin, söylenen verilerin artık işte sorunun kabullenildiği ve tedavi yönünde hamlelerin yavaş yavaş işte başladığını bize gösteriyor. Bu veriler sonrasında bankalar tahminlerini arttırdı. JP Morgan işte yıl sonu enflasyonun tahminini %65'e çıkardı. 2024'te de %73 bekliyorlar. Morgan Stanley yine aynı şekilde %66'lık yakın oranlarda bir yıl sonu beklentisi var. Bank of America %70, 2024 yılında %78, HSBC ise %70 civarında bir beklentisi var. Yine politika faizi genel beklenti %45'e çıkması yönünde. Şimdi bankaların bu tahminine bakacak olursak faiz artışlarının devam etmesi öngörülüyor. Yani piyasaların beklentisi bu yönde oluşmaya başladı. Şimdi birkaç veriden daha bahsedeceğim. İşte Hakan Kara bir veri paylaşmış. %20 civarında bir gıda enflasyonu. Bu enflasyon 1978 yılından beri gelen en yüksek enflasyon. Yine Hakan Kara'nın burada önemli bir yorumu var. Hep böyle mi gidecek şeklinde gelen sorulara en kötüsü geride kaldı diyebilirim. Ancak 2021 yılında devreye alınan ve bu Haziran'da son bulan tuhaf ekonominin yarattığı enkazı kaldırmak uzun sürecek. Buna hazırlanalım diyor. Evet, kötü şeyler yaşanıyor ama işte bir takım artık toparlanma evresine geçecek hamlelerde yapıldığını ben düşünüyorum. Şimdi onun dışında evet, görünüm kötü ancak iyiye giden şeyler de var. Bugün CDS puanımız, Türkiye risk primimiz 370'lere düşmüş. Bu bir süredir düşüşte. Bunun artması bizim için çok önemli. Ucuza kredi bulma anlamında Türkiye'nin ekonomik olarak doğru yönde ilerlediği göstergesi olarak belirlenen bir veridir. Bu veride düşüş var. Şimdi bu verideki düşüşün gelmesi olumlu. Onun yanı sıra bir olumlu haberimiz daha var beklenen. Şimdi borsa tarafında bir yükseliş devam ediyor. Bunun katalizörü olduğunu düşündüğüm bir haber. Dünya Bankası'nın hali hazırlıkta yürürlükte olan 17 milyar dolarlık programa ek olarak önümüzdeki 3 yıl için 18 milyar dolara kadar daha taahhütte bulunmasını içeren bir 35 milyar dolarlık finansman konuşuluyor. Dünya Bankası'nın 18 milyar dolarlık finansmanın 3'te 2'sini doğrudan yatırımlar ve garantilerle özel sektöre aktarılmasını, geri kalan kısmının ise hükümete doğrudan borç vermede kullanılması bekleniyor. Bloomberg'e göre anlaşma sağlanırsa bunun anlamı Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'dan oluşan yeni ekonomi yönetimine bir güven oyu olarak algılanabilir. Şimdi buradaki gelen haber borsadaki işte yükselişin devamını getirdiğini düşünüyorum ben. Geçtiğimiz günlerde yabancı yatırımcılardan satışlar gelmişti. Ancak Türkiye tarafından alımlar borsayı yukarı yönlü hareket ettirmeye devam ediyor. Şimdi burada 300 dolar bandını konuştuk. 300 dolar bandı şu anda geçiliyor. Şöyle ufak buna da bir test diyebilir miyiz? Çok yani emin konuşmak istemiyorum ancak bu direncin aşıldığını biz emin olmak istiyorsak şöyle bu bölgelerde birkaç gün, 4-5 gün en azından vakit geçirmesi. Evet, biz burayı açtık ve bir sonraki hedef olan 320 bandına şöyle büyük resimde bakalım gelebileceğimizi gösteriyor. Şimdi ben dolar bazlı bakıyorum endekse ama TL bazlı bakacak olursak hani burada genel olarak araştırmalarıma göre, bu alanda çok tecrübeli analistlerin yorumlarına göre işte 9500 10.000'e kadar endekste bir beklenti var. Orası da düz rakam. Hani 10.000 gerçekten oraya gelirse insanlar psikolojik değer satış konumuna geçebilir. Şimdi buradaki yükselişi ben biraz daha halka arz konularına da bağlıyorum. Hem ekonomi yönetimindeki doğru giden politikalar hem de bu halka arz konusu ciddi anlamda insanları borsaya çekiyor. Geçen ebeveyn halka arzı oldu. 3.6 milyon insan bu halka arza katıldı. Şimdi bazıları diyor ki işte 900 milyon dolar borcu olan bir şirketin %30'una 1.8 milyarlık alım yapıldı vesaire. Aslında bakıldığı zaman markalar için çok büyük bir reklam değeri. Yani halka arza katıl, bütün Türkiye borsayla ilgilenen herkes senin adını duysun, konuşsun birkaç kere. Aslında markalar için oldukça kazançlı. Bu borsaya doğrudan zarar verir mi? Likiditelerin, paranın emilmesine sebep olacağını düşünüyorum ben. Yani büyük, güvenli, kendini ispatlamış hisselerden daha çok ufak ufak böyle buralara bir para kayması yaşanacaktır. Bu da orta uzun vadede diğer hisselere zarar verebilir. Ama kullanıcılar açısından işte halka arza katılan kullanıcıya da çok kötü patlayacak, şu olacak, bu olacak demenin de bir anlamı yok. Adam oraya 300 lira, 500 lira, 3 lot, 4 lot hisse alıyor. Adamın zaten bir yemek parasına katıldığı hisse alıyor. Borsayla tanışmış oluyor. Bu kadar enflasyonist, bu kadar ekonomik zorluğun olduğu bir ülkede borsaya bu kadar yoğun ilgi olması çok normal. Bu ilgi artarak devam edecek. Adam elinde telefonla bu halka arz hisselerine katılıyor. Borsayla tanışıyor. Dolayısıyla da burada ilginin giderek artacağını söyleyebiliriz. Şimdi yine ekonomi yönetimine baktığımız zaman bu gidişat, işte enflasyon henüz %25 politika faizi var. Enflasyon yüzde kaç? %60. Dolayısıyla da işte henüz TL'ye bir geçiş yapmak için motivasyonu yok kullanıcıların. Enflasyondan korunmak için Borsaya girmeye devam ediyorlar ve edecekler. Bu nereye kadar gidebilir? Şimdi 2024 ilk çeyrek gibi artık bu politika faizi seçimlere doğru 40-45'lere, belki seçimden sonra 40-45'lere çıkacağı öngörülüyor. Şimdi bu politika faizi 40-45'lere çıktığı noktada da, buralara yaklaştığı noktada da borsada artık ilginin, artık cazibenin yavaş yavaş ben azalacağını düşünüyorum. O yüzden de orta uzun vadede işte borsadaki düzeltmenin bu politika faizinin çok sert arttığı döneme denk gelebileceğini düşünüyorum. Ama yine şöyle söyleyeyim, uzun vadede ben borsaya ve Türkiye ekonomisine karşı bullish'im. Yani baktığınız zaman borsanın fiyatı şu an 300 dolar. Dolar bazlı bakacağız. Her şeyi dolarla hesaplıyoruz yani. Her şeyin fiyatı dolar. TL'ye bakmayın, dolara bakın. Borsa zirvelerde falan değil. Yani yeni yeni toparlanmaya başladı. Şimdi 500 dolar zirvemiz var bizim. Biz bu 500 doları geçmeden yeni bir zirve konuşmak mümkün değil. Halk enflasyondan eziliyor. Kazandığı parayı doğrudan borsaya vesaireye atıyorlar. Şimdi peynirin 20 liradan 300 liraya geldiği ortamda hisselerin de artması çok doğal. Hala gidecek yeri vardır. Ancak dediğim gibi burada politika faizi artmaya başladığı an sorunlar başlayacak. Benim henüz borsada bir yatırımım yok. Dediğim gibi politika faizi yükseldiği zaman borsada bir durgunluk, düşüş bekliyorum. Bu seviye aşıldı. Bu seviyenin üzerinde 320 dolar seviyesi var. Belki buradan bir işte ara bir düzeltme başlarsa benim işte bekleyeceğim seviyeler 320'ye çıkıp geri düşersek 290 dolar seviyesi düzeltmenin geri çekilmesinde geri almak için uygun bölge. Buradan bir başarısızlık yaparsa bu noktada da işte 270 dolar bandının, 265-270 dolar bandının artık güzel bir tepki bölgesi olduğunu bekliyorum. Çok daha sert düşüşler ki buralara geldiysek bir şeyler çok kötü gidiyor demektir. Ben artık bu kadar yükseldikten sonra buraya kolay kolay geleceğini düşünmüyorum. Ancak 255 dolar seviyesi de benim için endekste ikinci alım yapmayı düşündüğüm yerdir. Yine üzerine basarak söylüyorum. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Borsaya giriş yapacağım, yapmayı planladığım dönemden bahsediyorum. Halka arzları konuştuk. Bugün işte Tarkim Bitki Koruma'nın halka arzı var. Talep toplama günü başladı. Midas güzel bir video yayınlamış. Buradan kendiniz de bakabilirsiniz. İşte Tarkim'in verilerinden bahsedilmiş. İşte baktığınız zaman 2022 hasılatı 700 milyon, 2021 250 milyon, brüt karı 79'dan 343 milyona artmış vesaire.
2020 yılına.
Ben ilk katılacağım halka arz olacak benim. Ben Midas uygulaması kullanıyorum hisse alımlarımda. Normalde Amerikan hisseleri alıp sattığım için Midas platformunu tercih ediyorum. BIST tarafında hisseyi çalıp satmadım açıkçası. Ama bu halka arza katılacağım. 300-500 lira bir maliyeti var. Çok da basit, Midas kullanan birçok arkadaşımız var. Şöyle size göstereyim. Burada uygulamaya girip Tarkim yazmanız yeterli. Tarkim yazdığınız zaman Bakın burada doğrudan hisseyi görebileceksiniz. Burada hisseyi gördükten sonra katılım talep et diyorsunuz. Ben 4 lotluk bir katılım talep ettim. Midas yatırım hesabınızdan borsadan satışlı olan halka arzlara katılabiliyorsunuz. Önümüzdeki dönemlerde de bütün halka arzlara katılım açılacak gibi gözüküyor. Bunu da bilgilendirmiş olayım. Yine üzerine basarak söylüyorum. Böyle 300 liralık 500 liralık halka arzlar borsaya uzun vadede, orta vadede belki zarar vereceği düşünülse de ben bireysel küçük yatırımcının borsayla böyle ufak rakamlarla tanışmasından yanayım. Benim düşünceme göre herkesin borsada hesabı olmalı. Herkes ufak ufak, yani işi kumara dökmeden, çoluğun çocuğun rızkını satıp, evi arabayı satıp, işte anlatabiliyor muyum, düğün parasını basıp değil de her ay cebinden yediğinden içtiğinden biraz arttırıp borsaya düzenli yatırım yapmasından yanayım. Bununla alakalı ayrı bir videoda çekeceğim planlarım arasında. Şimdi borsada durumlar böyleydi. Birazcık da dışarıya çıkalım. Geçen videolarda konuştuğumuz bir emlak krizi vardı. Amerika'da emlak krizi beklentisi vardı. Şimdi Amerika'da bir mortgage krizinden bahsetmiştim. 2008 yılından bu yana gelen en düşük verileri görüyoruz diye. Şimdi burada mortgage temerrütleri ve işsizlik verisinin korelasyonunu görüyoruz. Bakın burada doğrudan bir korelasyon var. Yani işsizlik arttıkça ödemeler temerrüte düşüyor. Yani zamanında ödenememe vesaire. Şimdi bakın 2008 krizinde bu işsizlik arttıktan sonra ödenememeler başladı ve kriz başladı zaten. Şimdi işsizlik %3.6 geldi. %4, %5'lerde bir beklentisi var Fed'in. Enflasyonu baskılamak için iş gücünün soğumasını, işsizliğin %5'lere çıkmasını bekliyorlar. Ama işte buradaki görünen grafikte yine işte ekonomistlerin yorumuna göre bu Fed'in bir emlak krizini daha tetikleyebileceği anlamına geliyor. Amerika'daki en büyük problem arz çok düşük. Yani hem kredi almak cazip değil hem arz çok düşük. İnsanlar bunları işte afford edemiyor, ödeyemiyor. Dolayısıyla da arzın da azlığıyla birlikte ciddi bir kriz, emlak krizi kapıda gözüküyor. Yani sallantı var o tarafta. Dolayısıyla da şuraya bağlayacağım. Amerika'daki emlak krizi çok korkulan bir şey. Dolayısıyla da Fed'in faiz artırımlarında birazcık işte çekimser olmasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Köşeye sıkışmış durumda. Enflasyonu kontrol altına almak için mutlaka faiz arttırmak zorunda ama faiz arttırdığı zaman da çok daha ağır bedeller ödenecek. Ya zaten %3,5, %4 okey, yani biz %58'de yaşıyoruz, problem yok. Orada adam ağlıyor, McDonald's'tan Big Mac aldım 7 dolardı 9 dolar. Vay geçmiş olsun, kıyamam yani. Hani bu kadar da çok ısrarcı olmamak lazım. %2 hedeflerine ulaşması Fed'in çok kolay değil. İşte bunu biz önümüzdeki günlerde göreceğiz. 20 Eylül'de bir faiz kararı olacak. 20 Eylül'deki faiz kararı için beklenti büyük oranda faiz artışını pas geçmesi. Bakalım önümüzdeki dönemde Fed tarafında ne olacak, ne bitecek? İşte bu gelen veriler de birazcık altın tarafını etkileyecektir. Şu an altında bir işlemim yok. Bakın şuradan paylaştığım işlem 1946 civarından Twitter'dan kapatmıştım. Bunu paylaştım sizle de. Tekrardan 1890 seviyesine iner miyiz, inmez miyiz bilemiyorum. Fed tarafından gelecek önümüzdeki verilere bakmak lazım. O veriler doğrultusunda tekrardan altınla alakalı bir fiyat analizi Yapabiliriz. Altının yanı sıra gümüşü daha ilgi çekici buluyorum. Önümüzdeki dönemde de gümüşün bir tık daha ayrışmaya istekli, hevesli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Şimdi gümüşe baktığımız zaman şöyle bir yükselen yapı içerisinde gidiyor. Kendini çok bozmadı. İşte olumsuz bir veri gelir. Kötü bir işte Amerika tarafından veriler güçlü gelir Amerika lehine. Gümüş ve altında bir düşüş görebiliriz. Yine şu seviyeler gümüş için benim değerlendirme yapmayı düşündüğüm yerler. Böyle bir %2'ye yakın bir stop mesafesi kullanıp ufak boyutta bir long pozisyon alabiliriz. Burada bakın şöyle bir düşen yapı var. Bu yapı işte kırılır mı kırılmaz mı bilmiyorum ama gümüşü açıkçası biraz beğeniyorum. Önümüzdeki aylarda işte önümüzdeki bir yıl 2 yıl içerisinde hani bu vadeli taraf için düşünmeyelim. Spot tarafta da işte düşünen arkadaşlar varsa gümüş altına göre bir tık daha iyi gözüküyor benim okuduğum makalelere, arz talep dengelerine göre gümüşte daha iyi bir görünüm olduğunu söyleyebilirim. Şimdi S&P endeksine geçelim. S&P endeksine geçtiğimiz zaman omuz baş omuz yapısı vardı hatırlarsanız. Bu yapıyı yukarı yönlü kırdı. Bu yükselişlerin temel sebebi 7 tane tek hissesi. Yani teknoloji şirketleri, özellikle yapay zeka alanında olanlar. Bu artık piyasaların yapay zekayı bir sonraki mega şey olarak görmesinden kaynaklı. Şimdi burada ben ısrarcı olamayacağım. Hani benim gördüğüm şeylere göre hani şu an yükselişe şöyle bir yapıda ben doğrudan biz yükseleceğiz diyemem. Yani bu kadar yükselmiş bir ürüne yükselecek diyemem. O tarafta bir belirsizlik var. Yani herkesin kafası karışık. Herkese okuyorum. Kimisi diyor ki büyük bull trap. Kimisi diyor ki işte borsa devam yukarı gidecek. Yapay zeka çok büyük patlatacak. Ben bu tartışmalar arasında işte izleyici kalmak istiyorum. Benim için endekste 4200 seviyesi alış fırsatıdır. 4700-4800 bandı da artık dikkat et. İşte buralardan çık demek için, short denemesi yapmak için ideal seviyelerdir. Ben hisseler arasından Intel ve AMD'yi yakından takip ediyorum. Bunu işte paylaşmıştım size, videolarımda da söylüyorum. Intel ve AMD beğendiğim çip üreticilerinden, fiyat yapılarını uygun buluyorum. Hatta Intel bakın işte 32'lerden almıştım, 36'lara gelmiş. Tutmaya devam ediyorum. Dell gözümün önünde işte %20 pumpladı. Alamadık bunu, kaçırdık. Ama işte AMD ve Intel'i tutmaya devam ediyorum. Amerikan hisselerinde benim durumum bu şekilde arkadaşlar. Sizlere bahsetmiştim. Ufak ufak Amerikan hisselerine yatırım yapıyorum. Şimdi BIST'e de yatırım yapmak istiyorum ama BIST'te önce bir düzeltme görmek istiyorum. Amerika tarafında ise sadece çip hisselerine, teknoloji şirketlerine ufak ufak elime para geçtikçe vadeliden 1000 dolar kazandım, 500 oraya, 300 oraya gibi yatırım yapıyorum. Para biriktirir gibi hisse alıyorum. Bu yaklaşımım bu şekilde.
Hep de anlatıyorum işte Amerikan hisselerine ve BIST'i yavaş yavaş kripto tarafından geçtikçe, kazandıkça bu taraflara doğru bir ayağımızın da burada olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu kadar büyük bir rally varken Amerikan hisseleri, Amerikan şirketleri bu kadar büyük rally yapıyorken kim kripto ile ilgilensin mesela? Böyle de bir durum var. Şimdi kripto demişken kripto tarafına baktığımız zaman yani haftalardır aynı yatay sıkıcı seyri görüyoruz. Burada bir yöne tabii ki patlama olacak. Beklenti bu. Ama şöyle bir durum var. 28 bin doların işte ciddi bir likiditesi var. Burada çok fazla short pozisyon alındı. Buradaki shortların yığılmasını temizlemek için şöyle bir 28.500 29.000'e bir fitil atılır mı? Atılırsa işte bu noktada varsa long pozisyon kapatmak gerekebilir. Yine aynı şekilde aşağı yönünde buradaki 25.000 24.800 bölgesindeki likidite de temizlenip oradan yukarı yönlü de hareket edilebilir. Çünkü iki tarafta da ciddi likidite birikmiş durumda. Vadeli tarafta işlem yapan arkadaşlar için bu likidite temizliklerine mutlaka dikkat etmek lazım. Yani likiditeyi temizleyip öyle işleme girmek lazım. İşte long pozisyon bakıyorsak long pozisyonda dediğim gibi böyle bir temizlik yaşandı. İçeriye girdi. İçeriye girdikten sonra bu noktada evet aşağısı stoplu şekilde işleme girmek gerekiyor. Ben vadeli işlemleri bu dönemde çok önermiyorum. Yani haber gelir, işte önemli bir narratif olur. Bazı coinlerin önemli bir gündemi oluyor, narratifi oluyor. Bunlarda işlem açmak okey, güzel, haber geliyor, işlem açıyoruz ama onun dışında çok işlem kovalamamak lazım. Piyasa gerekli volatiliteyi sağladığında hisselerin, coinlerin fiyatı çok ucuz zaten. Yani acayip iyi bir işte fırsat yakalarsınız. Yani fiyatı 5 dolardan 1 dolara düşmüş coin'in. Sen onu 1.20'de 1.30'da yakalasan ne olur? Hani en dibi beklemek gibi bir gaileniz olmasın. Spot tarafta ağırlıklı olarak FET, EDU ve Render tutuyorum. Biraz da Ethereum tutuyorum. Diğer coinlerden de çok az var ama ağırlıklı olarak spot portföyümün bu yönde şekillendiğini belirtmek isterim. Maliyetlerim yukarıda. FET fena gitmiyor bu ara. FET'in grafiğine şöyle bakalım. Bu ara çünkü bayağı iyi hareket etti. Şimdi FET'e baktığımız zaman çok kilit bir seviyeyi kazanmış durumda. Şu an yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Hep söylüyorum, yapay zeka portföyünüzde bir miktar durması önemli. Şimdi ben 160'lara düşmüş bir ürün için 258'de alın diyemem. Ama benimle birlikte 300-330 aralığından alan arkadaşlar var. İşte spotta bu beni birazcık güldürdü yüzümü. Yani %25, %30'luk bir zararım var bunda. FET maliyetine yaklaşmak üzere tutan arkadaşlar varsa bilgisi olsun. Yapay zeka tarafında iyi gidiyoruz. Onun dışında altcoin'lere genel olarak çok bakmak istemiyorum. Altcoin'lerde çok üzerine konuşacağımız bir şey yok. Birazcık beklemede kalacağız. Diğer piyasalar, işte FED tarafındaki Beklentiler. ETF'ler reddedildi. Bir sonraki yıl Şubat'a arttı bu. Yani belli ki biz bir süre daha böyle gideceğiz. Bu piyasadaki hareketsizlik sürdüğü sürece de diğer piyasalardaki hakimiyeti geliştirmek lazım. Yani her şeyin hayırlısı gözüyle bakıyorum arkadaşlar ben. Şimdi biz kriptoda çok sert bir ayı piyasası yaşıyoruz. Beni izleyen kişilerin çoğu kriptocu. Dolayısıyla da kriptoda yaşadığımız ayı piyasasını diğer piyasalara öğrenmek, o taraflarda da hakimiyeti arttırmak için bir fırsat olarak görmek lazım. Hiçbir şey işte battık, bittik, öldük gibi bakmamak lazım. Finansal piyasalarda yıllarca biz bu sektörlerde olacağız. Bugün kar zararınız kötüdür ama öğrendiğiniz şeyler yarın başka bir fırsatı size erken okuma fırsatı verir gibi gibi. Şimdi OKX'in çok güzel bir trade yarışması var. Bundan size bahsetmek istiyorum. Apple Watch, AirPods, işte iPhone 15, Tesla vesaire gibi ödüller de veriyorlar. Çok basit bir yarışma, öyle bir şey yapmanıza gerek yok. Bakın ben burada sizi davet edeceğim. Kendi işlemlerinizi yaparak katılabiliyorsunuz. İlk 20'deki takıma 1,5 milyon dolar ve ilk 15'teki takıma işte 500 bin dolar gibi ödüller var. Bunun yanı sıra yüksek PNL yapan kullanıcılar da işte dediğim gibi Tesla, iPhone vesaire gibi ödüller kazanabilecek. Ben zaten işlemlerimi OKX'te yapıyorum. Takımı kurduk. Ninja Traders büyük bir takım. Zaten hani dünyadaki en çok üyeye sahip topluluklardan biriyiz. Lütfen bu yarışmaya katılın çünkü yani hayatınızda bir şey değişmiyor. OKX'te işlem yapan arkadaşlar için ağırlıkla söylüyorum. Yapmıyorsanız aşağıda %40 indirimli kayıt linki var. Çok düşük komisyon indirimi olduğu için yararlanabilirsiniz. Buradan bu yarışmaya katılın. Aşağıda linki vereceğim. Kendi işlemlerinizi yapın. Takım yüksek bir PNL yapar. Çat gelir bir Apple Watch kazanırsınız. Hani kötü senaryodan bahsediyorum. Hani Tesla kazanırsın vesaire. Bunlara girmeyeceğim. Belki de çok verimli bir dönem geçireceğiz. Büyük bir ödül kazanacağız. Bunu da bilemiyorum. Ama ben bu borsaların yarışmalarına katılmayı tercih ediyorum. Binance'in yarışmasına katılmıştık. Binance'in yarışmasında 11. mi 12. mi ne olmuştuk? Şimdi OKX'in yarışmasında yine ilk 15'e girersek 1,5 milyon dolarlık ödül havuzundan yararlanabiliyoruz. Bunu da aşağıda açıklama kısmına belirtmek istiyorum. Güzel hediyeler, ödüller veriyorlar. Değerlendirmek lazım. Halihazırda zaten işlem yapan insanlarız. Bir yarışmaya katıldığınız zaman bunun faydasını görürsünüz. Bugün bir tık uzun bir bülten oldu. Daha çok böyle sohbet etmek, borsaya dair beklentileri anlatmak, kendim diğer piyasalara neden ilgi duyduğumu vesaire de anlatmak istedim. Bültenleri piyasalarda hareket oldukça haftada 2 gün, hareket yavaşlarsa haftada bir gün şeklinde sürdürüyorum. Ben video yapmıyorsam kripto tarafından özellikle haber almak istiyorsanız Ninja Traders YouTube kanalına lütfen abone olun. Ekibimiz Melih ve Umut sizler için hem teknik analiz hem de kriptonun detaylı bültenini çıkıyorlar. İzlediğiniz ve vakit ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmenizin benim için ne kadar önemli olduğunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Bir beğeni butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalın diyorum.